Bunun en basitinden aslında yerel yönetimlerle başlayıp, yani yerelde kendi evinin içindeki çalışmasıyla dışarıdaki yaşadıkları sorununla bir bütünen olmasıyla birlikte genele hitap eden sorunlarla karşı karşıya kalıyor. Bu da toplumsal cinsiyet rollerinden kaynaklı yaşadıkları her türlü şiddetin, ayrımcılığının kadınlar üzerinde vücut bulmasına sebep oluyor. Bu da kadınların kendilerini ifade edebilecekleri alanların varlığını ve yokluğunu da gözlemliyoruz sahada. Biz kadınların kendi yaşamlarına müdahale ettiklerinde nerede değişimin, nerede dönüşümün gerçekleşebilmesi gerektiğini de gözlemliyoruz ve bunun kendi çalışması içerisinde de baktığımızda birçok çalışmanın aslında kadınları düşünerek yapılmadığının farkına varıyoruz. Bunu kadınlar kendi ağızlarından birebir belirttiklerinde de birçok alanın kendilerine ait olmayarak sadece eve hapsolan ve aile kavramıyla bütünleştirilmeye çalışılan bir kadınla karşı karşıya ne yazık ki kalınıyor. Şu an itibariyle de aslında kadınlar kendi yaşamlarını kendilerini ifade edemedikleri gibi kendilerini de kendi yaşamlarını da yön veremediklerini gözlemliyorlar. Çünkü toplumsal cinsiyet rolleri biz kadınlara o kadar çok daha fazla yüklenmiş ki bu roller, evin dışındaki hayat sadece erkeğin hayatıymış gibi şekillendirilen ve evin içindeki hayat da kadına sadece verilen bir rol olarak benimsendiğinde aslında o dışarıdaki yaşamda müdahil olma, yaşamda kendilerini ifade edebilme yollarının da kendilerinin normalleştiğini gözlemleyebiliyoruz. Bu da kadınların yaşam profillerine, kendilerini ifade edebilecekleri alanlarda da geriye çektiğini gözlemleyebiliyoruz.